Bugün Subha namazı, belki çoğu kimsenin duymadığı bir namaz hakkında efendim bilgi vermeye çalışacağım. Subha namazı abdest aldıktan sonra kılınan, iki rekat olarak kılınan namaza subha namazı, yani abdest namazı, yani abdestten sonra kılınan namaz diye de isimlendirebiliriz. Yani abdest aldıktan sonra kılınan iki rekat namaza ne diyoruz? Subha namazı diyoruz. Subha namazının çok faziletleri var. Hatta hadis-i şerifte öyle bir müjde var ki, yani herkes bu namazı kaçırmamaya özen gösterir o müjdeyi bildikten sonra. Gerçekten büyük bir müjde. Onu da söyleyeceğim tabii ki. Subha namazı mekruh vakitler hariç her zaman kılınabilir. Güneş doğarken, güneş tam tepedeyken ve güneş batarken namaz kılmak kerahattir, mekruhtur, hoş değildir. Bunu hoş görmemiştir İslamiyet. Ama o günün ikindi namazını bak yeri gelmişken söyleyeyim, konumuzla alakalı değil ama o günün ikindi namazını kılamayan, yani akşam vaktine 10 dakika, 5 dakika, 3 dakika da kalsa kılamadıysa sadece o günün ikindi namazının farzını, sünneti terk ederek yetiştirebilecekse Allahu Ekber deyip başladıktan sonra ikindi namazını devam ettirir ki akşam ezanı okunsa bile ikindi namazını kılması gerekir. Evet. Sübha namazı kılmaya isteyen kişi abdest aldı diyelim. Kaza kılması gerekiyor. Hemen abdestin arkasından vakit geçirmeden kaza kılarsa ve niyetini Ya Rabbi bunu sübha namazı içinde nasip et derse inşallah Teala Rabbimiz hem sübha namazı sevabını verir hem de ne yapar? O farz namazın borcunu ödemiş olur. Bu diğer namazlar için de geçerli. Mesela abdest aldı, hemen arkadan kuşluk kılacak. Veya duha namazı işte kuşluk kılacak. Hemen niyet eder, Ya Rabbi kuşluk namazı kılacağım ama abdestten sonra hemen kıldığım için subha namazı için de onun sevabından bizi nasiptar eyle diye niyet edebilir. Yine umulur ki İki namazında ecrine, sevabına kavuşur. Bu çoğaltılabilir. Kuşluk, teheccüd içinde olabilir. Gece kalktı, abdest aldı, hemen teheccüd kılacak. Yine sübhaya da niyet edebilir. Yani abdest aldıktan sonra vakit geçirmeden hemen kılınırsa sübha namazı yerine geçer. Ama yarım saat, 15 dakika oyalandı, konuştu, sağa gitti, sola gitti. Artık sübha namazı kılmamış olur. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, güzelce abdest alıp vesvesesiz iki rekat namaz kılanın günahları af olur. Buhari'de geçiyor bu hadis-i şerif. Neymiş? Bir kişi, hadis-i şerifte buyruluyor, bir kişi güzelce abdest alıp efendim vesvesesiz, yani başka işlerle uğraşıp aklına vesvese gelmeden hemen abdestin arkasından iki rekat namaz kılarsa günahları affolur buyruluyor ki sahih bir hadis Buhari'de geçiyor. Günahları affolur. Daha bundan büyük müjdem var. Günahların affoluyor. Affoluyor. Bir cezaevinde yatan bir suçluyu düşünelim. 10 yılı var, 20 yıl var, 30 yıl var, neyse. Veya bir ay var, 5 ay var, neyse. Sen şunu yaparsan seni affedeceğiz diyorlar. O da basit bir şey. Yapıyor ve affediliyor, cezaevinden çıkıyor. Nasıl sevinir? Sevinmez mi? Hem de uçar. Ne güzel bir şeydir. Ama biz bu günahlara affolur meselesini nedense küçük, hafif, gereksiz veya işte böyle önemsiz gibi görüyoruz. Halbuki ne kadar ne kadar büyük bir müjde ya. Günahların af oluyor. Küçük olsun, büyük olsun. Burada belirtilmemiş küçük mü büyük mü diye ama nitekim günahların af oluyor. Ne büyük bir müjde. Zamanın varsa ki zaman bulunur. Yani yapmak isteyen insana zaman bulunur. O ipe un sermektir. İki rekat ne var? Abdest alıp kılmak. Nefsine ağır gelir. Zamanım yok. Zaman her zaman olur. Ben onu beşi bilmem. Onun için iki rekat sübha namazı kılarsa veya iki abdestten sonra hemen namaz kılarsa Buhari'de geçiyor. Ne yapıyor? Günahlar affolur. Evet. Yine Buhari'de bir hadis-i şerifte, bu da çok önemli ve güzel bir hadis-i şerif. Anlayana, içten dinleyene, hadis-i şerifin özüne ermek isteyene güzel bir hadis-i şerif. Hadis-i şeriflerin tabii ki hepsi güzel.
Ben hadis-i şerifin kıymetini belirtmek için söylüyorum. Haşa. Hadis-i şerif, peygamber sözü her zaman güzeldir. Evet, orada da buyurulmuş ki cennette Bilal radıyallahu anh'a bu makama nasıl geldiğini sordum diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her abdest aldıktan sonra 2 rekat namaz kılardım diye cevap verdi diyor. Evet, hadis-i şerif Buhari. Buhari'de geçtiğine göre Peygamberimiz Bilal radıyallahu anh hazretlerini görüyor ve büyük bir makama erdiğini görünce bu makama nasıl geldin ey Bilal diye sorduğunda Bilal radıyallahu anh da her abdestten sonra 2 rekat namaz kılardım buyuruyor. Bu kadar basit. Tabii ki hiçbir şey yapmayıp günahlara dalıp boş eğlencelerle geçirip ömrünü ondan sonra her abdestten <laughs> sonra 2 rekat namaz kılan diyeceğim de öyle bir adam da zaten Allah nasip etmez. Zaten olmaz, yapmaz. Bunu yapacak insan zaten ehli kamil, 5 vakit namazını kılan, Allah'ın yasaklarından kaçan, haramlarından kaçan, efendim emrettiklerini yapan kişidir. Yoksa abdesti niye alsın, namazı niye kılsın beyhude insan? Bunları yapan insan ancak abdest namazını da kılar. Evet. Yine sübha namazından sonra edilen dua da kabul olunduğu yine hadiste geçiyor ki bu kutsi hadis olsa gerek diye tahmin ediyorum. Kutsi hadis veya normal hadis hiç önemli değil. Bu Şia'da geçiyor. Şia kitabında. Evet, bu hadis de şöyle. Allahu Teala buyurdu ki deniliyor. Abdesti bozulunca abdest almayan bana cefa etmiş olur diyor Allah Celle Celaluhu. Abdesti bozuldu ve arkadan hemen abdest almadı. Veya müsait olduğu zaman abdest almadı. Bana cefa etmiş olur buyuruyor. Abdest aldı. Tamam, birinci cefadan kurtuldu. Abdest alıp da 2 rekat namaz kılmayan da bana cefa etmiş olur buyuruluyor. Abdest almayan cefa ediyor. Peki abdest aldı ama 2 rekat namaz kılmadı. Yine Allah-u Teala'ya cefa etmiş oluyor. Çünkü Allah Teala öyle diyor. Abdest almayan cefa eder bana. Abdest alıp da 2 rekat namaz kılmayan yine bana cefa etmiş olur. 2 rekat namaz kılıp da hemen yerinden kalkıp giden Benden bir ihtiyacını istemeyen, istemezse, bir dua edip Ya Rabbi demezse Allah'ın hoşuna gitmiyor Celle Celaluhu. Hemen namazı kılıp gitmeyi hoşuna gitmiyor Allah Teala'nın. Başka namazlar için de böyle. Duanız olmasaydı sizi ne yapacaktım diyor Allah Teala. Dua çok önemli. Onun için iki rekat namaz kıldı fakat dua etmeden gitti. Allah diyor ki Celle Celaluhu yine bana cefa etmiş olur. Yani bana eziyet etmiş olur. Allah Allah. Peki dua da etti. Allah'ım şöyle bana şunu ver, günahımı bağışla, affet, ümmeti Müslümana iyilikler ver filan diye dua da etti. Tamam. Ondan sonra ne yaptı? Allah Teala dua ettikten sonra diyor, abdest alıp iki rekat namaz kıldıktan sonra dua da ederse, dua edenin diyor, duasını kabul etmezsem, yaptığı duaları kabul etmezsem ben ona eza etmiş olurum diyor Allah Teala. Yani o dua etti, ben duasını kabul etmezsem bu zaman bundan sonra ezayı ve cefayı, eziyeti kuluma ben yapmış olurum diyor. Yani bu ne demektir? Onun duasını kesin kabul ederim demektir. Ki Allah devam ediyor, ben ona eza etmiş olurum duasını kabul etmezsem. Halbuki diyor ben cefa, eza, eziyet etmem iyi kuluma, hak etmeyen kuluma. Ben ceza vermem, eziyet etmem, cefa etmem. Benim bana itaat eden, beni seven, günahlardan kaçan iyi kullarıma ben cefa etmem. Tabi günahkarların cezasını çekecektir. Onlar ayrı mesele. Allah Celle Celaluhu hatta günahkarlara bile eziyet etmemek, cefa çektirmemek, cehennem azabı tattırmamak için çok yollar açmış, çok yollar göstermiş ki işte bu abdest namazı da bunlardan biri. Kul beş vakit namazını kılıyordur. Efendim, ibadetini yapıyordur, işte haccına, zekatına gidiyordur ama bir sürü de günah işliyordur bunun yanında. Olmaz mı? Olur. Olur. Allah Teala diyor ki Celle Celaluhu, ben günah işleyen fıtratta insanlar yarattım. Yani öyle istedim. Günah işlemeyen fıtratta insanları yaratmak istemedim. Bunda neden? İşte Allahu Teala Celle Celaluhu günah işleyip de tövbe edenin Tövbe ederse kulum diyor, çölde devesini yitirenin ve ondan sonra bulanın sevindiği gibi devesini tekrar bulan kişi nasıl sevinirse öyle sevinirim diyor. Yani bu bir benzetmedir aslında. İnsanların anlayabilmesi için. Yani Allah Teala kulu tövbe ederse, günah işleyip tövbe ederse onu çok seviyor ve çok seviniyor. Çünkü kulum bana yöneldi, benden istedi diyor. Ne güzel bir şey. Yani bir insan bir merhamet etmesi gereken bir ortam olsa da ona merhamet etse hoşuna gitmez mi Müslüman? Ne güzel, ona merhamet ettim. Allah Teala da öyle işte, merhamet etmeyi çok seviyor. Burada da ben cefa etmem diyor kuluma. Evet. Kısacası Allah Teala bizi affetmek için çeşitli çeşitli nimetler ve yollar, kestirme yol diyeceğimiz yollar yaratmış ve bize bildirmiş peygamberi aracılığıyla, peygamberleri aracılığıyla, evliyaları, dostları, alimleri aracılığıyla, kitaplar aracılığıyla neyse. O kestirme yollardan bana daha güzel ve daha güzel ve hızlı ulaşabilirsiniz diye günahların bağışlanması için çok çeşitli günler, zamanlar vermiş. İşte bu abdest namazı da bunlardan biri. Mesela Muharrem ayı yaklaştı, Muharrem'in 10'u. Oruç tut diyor Muharrem'in 10'unda, bir senelik günahını affedeyim. İşte bu bir kestirme yoldur. Sen efendim o gün oruç tutmazsan her günahın mecbur değildir tabi. Bir kestirme sana bir net mükafat vermiş. Yani dünyada yapılıyor ya işte böyle efendim şunu alana şu hediye gibi, ona benzetilmez ama teşbihte hata olmaz. İşte bu da şu günü değerlendiren, şu günü oruçlu geçiren, şu gece namazı kılana şu kadar ecir veririm. Abdest alırken bütün günahlarını azalarından dökerim gibi kulun kurtulması için Allah-u Teala bizden çok gayret ediyor. Kulum bana bir adım gelirse ben ona 10 adım yaklaşırım diyor. Kulum bana doğru bir adım atsın, ben ona 10 adım atarım diyor. Daha ne yapsın Allah-u Teala, daha nasıl rahmet etsin Allah Celle Celaluhu? Ve bazıları da haşa inkarcılar veya sapıklar Allah azap edermiş diyorlar. Kul nankör olursa, Kul ateşe koşarsa o zaman yapacak bir şey yok. Evet. Subha namazını ihmal etmeyip kılarsak ve hemen abdest aldıktan sonra arkasından kılarsak, yukarıda da söyledim, inşallah Allah Teala dualarımızı kabul eder, günahlarımızı affeder, ümit ediyoruz. İnşallah Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine bütün ümmeti Müslümanla beraber komşu eder. Vesselam.